Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde sıvı basınç kuvvetleri ile ilgili örnek sorularımızı çözeceğiz. Demiş ki H yüksekliğinde D öz kütleli tabanı S olan ve içinde G ağırlıklı sıvı var. Taban uyguladığı basınç kuvvetini soruyor. Şimdi sıvı basınç kuvvetinin tanımı neydi? Basınç kuvvetini bulmak için önce sıvı basıncını bulacağız. Yani oradaki bir birime etki eden kuvveti bulacağız. Sonra onu yüzey alanıyla çarparak toplam basınç kuvvetini bulmuş oluyoruz. E, sıvı basıncı H D G çarpı yüzey alanı S dersek sıvı basınç kuvvetini H D G çarpı S'ten bulabiliriz. Bu H D G zaten bize taban etkilen basınçtan bahseder. Basınç kuvveti değildir. Peki burada kabımız nasıl bir kap? Kap düzgün bir kap. Düzgün kaplarda ne oluyordu arkadaşlar? Düzgün kaplarda işte şuradaki S ile H'ın çarpımı bize neyi veriyordu? Tabanı S, yüksekliği H olan şu hacmi veriyordu. E zaten bu hacimde taban alanı S, yüksekliği H olan bu hacimde zaten sıvının kendi hacmidir. Dolayısıyla düzgün kapların tabana uyguladığı basınç kuvveti nedir? Bir de sıvının ağırlığına eşit aynı zamanda. Dolayısıyla burada sıvının uyguladığı basınç kuvveti sıvının ağırlığını değiştirir diyebiliriz. Yani basınç kuvvetini bir ve ikinci öncüllerden ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yine bir kabımız var. Yalnız bu kabımız düzgün bir kap değil. Yukarı doğru ne yapmış? Genişlemiş. İçerideki sıvı ağırlığı G'miş. Diyor ki sıvı basınç kuvvetini bana bulabilir misin? Buluruz. Sıvı basınç kuvveti için önce basıncı bulup sonra yüzey alanıyla çarpacağız. E sıvı basıncımız ne kadar? Sıvı basıncımız H D G. E bunu yüzey alanı S ile çarparsam ne yaparım? Ben basınç kuvvetini hesaplamış olurum. Peki sıvının ağırlığına ilişkisine baktığımız zaman kabımız düzgün mü? Hayır. Kap yukarı doğru genişliyor. Yukarı doğru genişlediği zaman işte ne oluyordu? Şu yan yüzeylerin uyguladığı kuvvet ne yapıyordu? O sıvının ağırlığı, aşağı doğru ağırlığı G'nin bir kısmını yan yüzeyler taşıdığı için tabana uygulanan sıvı basınç kuvveti içerideki sıvının ağırlığından ne olacaktı? Daha küçük olacaktı. O zaman ben burada basınç kuvveti ağırlığı eşittir yorumunu yapamam. Yani birden ne yapamam? Bulamam. Onu sadece düzgün kaplarda ancak yapabiliyoruz. E, H D G dediğimiz zaten basınçtı. Yani basınç kuvveti değildi. Dolayısıyla burada basınç kuvvetini ne yapabiliriz? Sadece ikinci ile yani H D G çarpı S ile bulabiliriz. Üçüncü sorumuz diyor ki su dolu kaplar vardır. Basınç kuvvetlerini kıyaslayınız. E şimdi ben burada düzgün, sadece ortadaki düzgün, ağırlıklar hakkında bilgim yok. Dolayısıyla basınç kuvvetini nereden bulacağım sıvı basınç kuvvetini? Önce basıncı bulacağım. Tabandaki bir birime etkilen kuvveti bulacağım. Sonra onun yüzey alanıyla çarparak ne yapacağım? Basınç kuvvetini bulacağım. Dolayısıyla K'ya baktığım zaman hepsinde su olduğu için içerideki sular aynı sıvı olduğu için öz kütleleri nedir? Eşittir. K'nın basıncı o zaman yükseklik iki H çarpı D çarpı G. Bunu ne yapacağım? Bu basıncı taban alanı olan S ile çarparak o yüzeye etkilenen toplam kuvveti bulacağım. Yani iki H D G S diyebilirim. E, L'nin tabandaki sıvı basınç kuvveti, e, yüksekliğimiz yine iki H, öz kütlemiz yine D, yine G. Yani basıncımız aynı. Ama taban alanı kaç S? iki S. Yani dört H D G S olacak. M'nin tabandaki basınç kuvveti ise sıvı basıncımız bir H D G. Çünkü sıvı yüksekliğini bir H vermiş üçüncü kabımızda. Ama taban alanı ne kadar? Taban alanı üç S. Yani burada kıyaslama yaparsak o zaman dört H D G S olduğu için L'nin tabandaki basınç kuvveti en büyük olacak. Sonra üç olan M'nin tabandaki basınç kuvveti, sonra da bir olan K. Yani L büyük M büyük K'dır diyebiliriz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz. Şekil birde K sıvısının tabana uyguladığı sıvı basınç kuvveti F bir. Şekil iki L'nin tabana uyguladığı basınç kuvveti F iki'dir. F bir bölü F iki. Şimdi burada düzgün olup olmadığına bakmadan ne yaparsın? Direkt basınçla yüzey alanı çarpabiliriz. Yani F bir dediğimiz şey ne? Sıvı basıncı ne kadar? Derinliğimiz bir H çarpı sıvının yoğunluğu D çarpı G. Bu basıncı bulduk. E bunu taban alanı S ile çarparsın. İşte tabana uyguladığı toplam kuvveti yani basınç kuvvetini bulmuş olursun. İkinci kapta sıvı basıncımız derinliğimiz ne kadar? Derinliğimiz iki H. E sıvının yoğunluğu ise ne kadar? iki D çarpı G. E bunu bir de taban alanı olan iki S ile çarparsak bunun tabandaki basınç kuvvetini buluruz. Yani bir H D G S bölü sekiz H D G S'den oranımız bir bölü sekiz olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuz diyor ki taban uyguladığı basınç kuvveti F'tir. E bu sıvıyı yandaki kaba dökersek. E şimdi taban ne yaptı? Taban genişledi. Taban genişlediği için yüksekliğimiz ne yapacak? Bir kere azalacak. Sonuçta sıvı aynı sıvı. E buradaki sıvının hacmine bakarsam taban alanı yüksekliği H olduğu için aynı sıvı olacak. Ancak yanda taban üç katına çıktı. Dolayısıyla yandaki sıvı yüksekliği ne yapacaktır? üçte birine inecektir. Yani artık H bölü üç olacaktır. E birinci kabın tabandaki sıvı basınç kuvveti basıncı buldum. Ne kadar? H D G. Sonra yüzey alanı olan S'de de ne yaptım? Çarptım. H D G S. İkinci kaptaki basınç kuvvetimiz ne kadar? E yükseklik H bölü üçe indi artık. Yani sıvı basıncı üçte birine indi. Ama yüzey alanda ne oldu? üç S oldu. Dolayısıyla bu üçler sadeleştiği için ikinci kabın tabanındaki basınç kuvveti de bire nedir? Eşittir. Ya da bunu nereden yorumlayabilirdik? Sonuçta ikisi de düzgün kap mı? İlk durumda, ikinci durumda. Düzgün kaplarda tabana uyguladığı kuvvet o sıvının neyi kadardı? Ağırlığı kadardı. E sıvı aynı sıvı. E aynı sıvıyı buraya döktüğü için tabana etkilenen toplam ağırlık ne yapmıyor aslında? Değişmiyor. Ağırlık değişmediği için basınç kuvveti de ne yapmaz? Değişmez. Yani ilk durumda F ise ikinci durumda yine F'tir yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuz basınç kuvvetleri eşit diyor, öz kütleleri sormuş. Şimdi H'lar aynı, S'ler farklı. Sonuçta düzgün mü? Yok, düzgün değil. Sadece birinci kap düzgün. O zaman burada basınç kuvvetini ne yapacağız? E basıncı yani H D G ile taban alanı S'i çarparak bulacağız. Şimdi birinci kapta yüksekliğimiz H, öz kütlemiz D X çarpı G, taban alanı ne? S. Eşitmiş neye? İkinci kabın tabandaki sıvı basınç kuvvetine. E onun da yüksekliği H, öz kütlesi bilmiyorum D'ye çarpı G, taban alanı ise kaç S? üç S. Üçüncü kapta da sıvı yüksekliğimiz H. Sonuçta kap, sıvı basıncı bulurken kabın şekli önemli değildir. Derinliğimiz yine H. E içerideki sıvının öz kütlesi D Z çarpı G. Taban alanı da nedir? iki S'tir. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine eşit olacağına göre o zaman ne yapabilirim? H'lar zaten S'ler G'leri sadeleştirirsem ben bunların hepsini altıda eşitleyebilirim. Yani ben atıyorum X'in öz kütlesine altı D dersem. Yani burada altı H D G'si oluyorsa. E buranın da altı H D G olabilmesi için Y'nin öz kütlesine iki D derim. E buranın da altı H D G olması için Z'nin öz kütlesine ise ne derim? üç D derim. Yani ne olacaktır? Z'nin öz kütlesi büyük olacaktır. Pardon, Z'nin değil, X'in öz kütlesi en büyük olacak. Kimden? Z'den. Z'nin öz kütlesi de kimden daha büyüktür? Y'den daha büyüktür deriz arkadaşlar.
Yedinci sorumuza geçtik. Diyor ki K L M kaplarına özdeş birer bardak su koyuyoruz. Bu durumda tabandaki basınç kuvvetleri. Kaptan su taşmıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi sıvı basınç kuvvetini bulacağın iki yöntem var. Birincisi ne? İşte basıncı bulacağız. H D G çarpı yüzey alanı. Yalnız şimdi ben burada yüzey alanları hakkında bilgim yok. Yani kapların başlangıçta tabanı dar mı geniş mi bilmiyorum. İkincisi e, yüksekliğin ne kadar olacağını bilmiyorum. Tamam, hepsine koyduğum sıvı aynı sıvı. Hepsinin öz kütlesi D'si aynı. Hepsinin G'si aynı. Ama H'ları veya S'ler hakkında bilgim yok. Aynı miktarda sıvı burada ne kadar yükselecek? Üçüncü kapta ne kadar yükselecek? Tabanlar aynı mı? Geniş mi? Kesin bir bilgim yok. Dolayısıyla buradan basınç kuvvetini H D G'sinden bulmayacağız. Nereden bulacağız? Hepsinde sonuçta ben birer bardak su koyduğum için içerideki sıvıların ağırlıkları nedir? Kütleleri eşittir. Çünkü sudan ve aynı miktarda koydum. Birinci kabımız düzgün olduğu için o düzgün olan kabın tabanını etkilenen basınç kuvveti içerideki sıvının ağırlığı kadardır zaten. İkinci kap ise ne yapıyor? Daralıyor. Daralıyorsa ne olacaktır? Hem ağırlık binecek hem şu yan yüzeylerin tepki kuvvetleri o sıvıyı aşağı doğru ittiğinden dolayı tabana uyguladığı basınç kuvveti ne olacaktır? İçerideki sıvının ağırlığından büyük olacaktır. Üçüncü kabında giderek genişlediği için o yan yüzeylerin tepki kuvveti yukarı doğru olduğu için o ağırlığın birazını, sıvının ağırlığın birazını yanlar taşıdığı için tabana etkeden kuvvet ne olacaktır? İçerideki sıvı ağırlığından küçük olacaktır. E içerideki sıvı aynı sıvı mı? Evet. O zaman L'de neydi? Ağırlıktan daha büyük. K'da ağırlığa eşit. M'de ise basınç kuvveti ağırlıktan daha küçük. E ağırlıklar aynı olduğu için K, L büyüktür. K büyüktür. M şeklinde ne yapabiliriz? Basınç kuvvetlerini kıyaslayabiliriz arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda demiş ki düşey kesit verilen eşit kütleli X Y kaplarına eşit kütleli K L sıvıları koyuyor. Yani kapların kütlesi de eşit. İçine koyduğu sıvı kütleleri de eşit. G sıvılar da birbirine ne eşit. Kapların yere uyguladığı. Şimdi nereye? Yere. Yere temas eden kim? Dışındaki kap. Dışındaki kap olduğu için bunu ne olarak düşüneceğiz? Bunu katı gibi düşüneceğiz. Katının basınç kuvveti. E, katıların basınç kuvvetinin sebebi neydi? Yüzeye uyguladıkları dik kuvvet. Yani ağırlıklarıydı. E şu anda yüzeyleri etkilenen kuvvetler bunlar ne? Kabın ağırlığıyla içindeki sıvının ağırlığı. E kapların ağırlığı aynı, içerideki sıvıların ağırlığı aynı. Dolayısıyla tabana uyguladıkları basınç, pardon yere uyguladıkları basınç kuvvetleri eşit midir? Eşittir. K L sıvıların kabın tabanına zaten sıvı diye belirtmiş. Yani bu sıvı. Basınç kuvveti. E sıvı basınç kuvveti ne? E sıvı basınç kuvveti H D G çarpı S. Yalnız H'ları bilmiyorum, S'leri bilmiyorum. D'leri de bilmiyorum. Sadece neyi biliyorum? İçerideki sıvı ağırlıklarının aynı olduğunu biliyorum. O zaman ağırlıktan yola çıkacağız. Ne olacak? E, X kabımız daralıyor. Daralan bir kapsa o zaman hem sıvının ağırlığı tabanı etkileyecektir. Hem de şu yan yüzeylerin tepki kuvvetleri o sıvıyı sıkıştıracağı için. O zaman X'in tabanına uyguladığı basınç kuvveti içerideki sıvı ağırlığından ne olacak? Büyük olacak. Y ise düzgün bir kap. Düzgün kap olduğu için tabanı etkilenen sadece ne olacaktır? Y'nin tabanı etkilenen sıvı basınç kuvveti de içerideki sıvı ağırlığına eşit olacaktır. E içerideki sıvı ağırlıklar eşit olduğuna göre demek ki ne olacaktır? X'in tabana uyguladığı sıvı basınç kuvveti Y'nin tabana uyguladığı sıvı basınç kuvvetinden büyüktür. Bu ise eşittir demiş, yanlış.
K sıvısının tabana yaptığı basınç L'nin tabana yaptığı basınçtan büyüktür. Şimdi sıvı basıncı, e sıvı basıncı dediğimiz ne? H D G. Şimdi ben burada H'lar hakkında bilgim yok. D'ler hakkında da bilgim yok. Sadece içerideki sıvı ağırlıklar aynı diyorum ama sonuçta ağırlıklar aynı da öz kütleler nasıl, hacimler nasıl, yükseklikler nasıl, kesin bir bilgide bir, bir şey bildiğim yok. Dolayısıyla taban alanını da bilmediğim için yani bunun hakkında hiçbir şey diyemem. Kesin olan nedir? Yalnızca birdir arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Tabana S olan düzgün bir kap. Burada dikkat edeceğimiz nokta ne? Bak düzgün demiş. Tabana etki eden su basıncı P'ymiş. Şimdi arkadaşlar düzgün kaplardaki basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadardı. Yani katılar gibi düşünebiliyorduk. Dolayısıyla düzgün kapsa katıyı sıvı, sıvıyı da katı gibi düşünebiliriz. Yani ben burada H D G'den şimdi basıncı vermiş de basınç neyi? H D G. H hakkında bilgi vermiş mi? H hakkında bilgi vermemiş. E nasıl yorumlayacağız? E şöyle yorumlayacağız. Bunu katı gibi yorumlayacağız. Katı gibi yorumlarsak o zaman şu anda tabana uyguladığı basınç P dediğini içerideki sıvının ağırlığı M G bölü yüzey alanı S. M kütlesi bulunan tabanın iki S üç S olan şekil bir ikideki belirtili gibi M kütlesi su üç M zeytinyağı konuluyor. Buna göre bir ve ikideki taplar basınçları bul diyor. Yani bunun tabana yaptığı basıncı, buranın da tabana yaptığı sıvı basıncı bu. E sıvı basıncı H D G artı işte öbür sıvının basıncı diyeceğim ama H'lar belli değil, D'ler belli değil. E nereden yola çıkıyor? Düzgün kaplar mı? Düzgün kaplar. Düzgün kaplarsa ne yapabilirim? Aynı katı gibi düşünebilirim. Dolayısıyla katı gibi düşünürsem burada tabana etkilenen kuvvet toplam ne olacaktır? Toplam üç M G'lik ağırlık etki edecek. Ne kadarlık tabana etki ediyor? iki S'lik. E bu ağırlığı yüzey alana bölersem ne yaparım? Buradaki basıncı bulurum. E M G bölü S'i bize P olarak belirtmişti. P cinsinden istiyor. Dolayısıyla burası üç M G bölü iki S olduğu için bu ne olacaktır? üç bölü iki P olacaktır. İkinci kaba bakalım. Tabana uygulanan toplam kuvvet işte üç M zeytinyağı var. M kütleli de su var. Düzgün olduğu için ne yapabilirim? Aynı katı gibi düşünebilirim. Yani toplam dört M G'lik ağırlık etkiliyor. Hangi tabanı etkiliyor? üç S'lik tabanı etkiliyor. Dolayısıyla buradaki basıncımız da ne olacaktır? dört bölü üç P olacaktır. Yani düzgün kaplardaki sıvıları katı gibi, katıları da ne yapabiliyorduk? Sıvı gibi yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. Düşey şekildeki olan kapta sıvı dolu ideal piston K düzeyinde dengede tutuluyor. Piston K'da tutulurken pistonu etkileyen sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür. E bakalım. Şu anda K yüzeyinde dururken pistonun üzerindeki su nasıl? E bir bölme gidiyor sonra daralıyor mu? E yukarı doğru daralıyorsa ne olacaktır? E buradaki basınç kuvveti daralan kaplarda neydi? İçerideki sıvı ağırlığından daha büyüktü. Veya bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şu andaki bu basınç kuvvetini nasıl bulabiliriz? Basınç kuvveti bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört H çarpı işte D çarpı G çarpı yüzey alanı budur. Şimdi S ile o H'ın çarpımı sana şu kadar hacmi verir. Yani basınç kuvveti bu kadar sıvı ağırlığına eşit. Ama gerçekte o kadar sıvı var mı? Gerçekte o kadar sıvı yok. Yani şu anda tabana uygulanan basınç kuvveti daralan bir durumda olduğu için ağırlıktan büyüktür. Doğru mudur? Doğrudur.
Piston M'deyken, e ben pistonu M'ye çekersem pistonun üzerinde ne kadar sıvı vardı arkadaşlar? üç, dört, beş, altı bölmeli sıvı vardı. O zaman o altı bölmeli sıvı ne olacak? altı bölmeli sıvı şu duruma gelecek. Yani yüksekliği iki H inecek. Ve sıvının şekil olarak nasıl bir kabın içinde olacak artık? Düzgün bir kabın olacak. O zaman tabandaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük müdür? Hayır. Düzgün bir kapta olduğu için artık burada o basınç kuvveti, yani tabana uyguladığı sıvı basınç kuvveti içerideki sıvı ağırlığından nedir? Eşittir. Piston K'dan L'ye, L'den M'ye çekilirken K L M noktalarındaki basınç kuvvetleri. Şimdi basınç kuvveti ne? Şu anda piston K'dayken buna etkeden basınç kuvveti sıvı basıncı bir, iki, üç, dört H D G çarpı yüzey alanı. Yüzey alanımızda ne kadar arkadaşlar? Yüzey alanımızda üç S diyelim. Yani K'dayken basınç kuvveti bu kadar, on iki H D G'si. Pistonu L'ye getirdiğim zaman altı bölmelik sıvı vardı. O zaman piston şu L seviyesinde olduğu için ne olacaktır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani sıvı yüksekliğimiz artık ne kadardır? Sıvı yüksekliğimiz artık iki H D G'dir. Tavan alanı ne oldu? Yine üç S oldu. Yani altı H D G oldu. E, pistonu M'ye getirdiğimizde zaten bakmıştık. Yine aynı şekilde sıvı yüksekliği iki H oluyordu. iki H D G çarpı yüzey alanı üç S'tir. Yani ne olacak? K'dayken basınç kuvveti büyük olacak. L ve M'deyken daha küçük ve eşit olacaktır. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz zaten arkadaşlar. K'dayken ne olacak? Sıvımız yukarı doğru daralan bir durumda olduğu için basınç kuvveti ağırlığından büyük. Ama L'de veya M'deyken sıvı orada düzgün bir şekilde olduğu için orada basınç kuvveti ne olacaktır? İçerideki sıvı ağırlığına eşit olacaktır. Oradan da bu sonucu bulabiliriz. Ama bize verilen cevapta ise K'yı küçük kabul etmiş. Yani yanlıştır. Doğru olan ifademiz yalnız bir olacaktır. on birinci sorumuz. Basınç kuvvetlerini soruyor. Bu sefer nereden bulmamı istiyor basınç kuvvetini arkadaşlar? Ağırlıktan bulmamı istemiyor. Çünkü sadece birinci kap düzgün ve içerideki sıvı ağırlıklar hakkında bilgim yok. Yani nereden bulacağım? Ben basıncı bulacağım. Yüzeyle çarpacağım. Şimdi K'nın tabandaki basınca bakıyoruz. K'daki basınç kuvvetini bulmak için. Yalnız baktım ki o noktanın üzerinde iki farklı sıvı var. O zaman iki farklı sıvı varsa ne yapıyorduk buradaki basıncı bulurken? Ayrı ayrı buluyorduk. Yani diyorduk ki bu sıvının basıncı artı bu sıvının basıncı diye. Çünkü alttaki sıvı üstteki sıvıyı ne yapıyordu? Basıncı aynı iletiyordu. iki H D G üstteki sıvının basıncı artı bir H çarpı iki D'den iki H D G'de alttaki sıvının basıncı. Toplam basıncımız dört H D G. E bunu taban alanı S'le ne yaptık? Çarptık. E L'ye bakarsak L'deki sıvı basıncı gene iki H D G artı alttaki sıvı basıncı yine H çarpı iki D'den iki H D G. Taban yine S. E bu yine iki H D G, alttaki iki H D G taban S. Yani dolayısıyla K, L ve M'deki toplam basınç kuvvetleri nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Şimdi demiş ki kap yan yüzeyine etkilenen basınç kuvveti. Şimdi buradaki yan yüzeydeki basınç kuvvetini soruyor. O zaman buradaki basınç kuvvetini soruyorsa biz ne yapacağız? Önce oranın bir birimini etkilenen kuvveti, yani basıncı bulacağız. E, yüzey olduğu için onu da bir sürü farklı nokta, bir sürü farklı basınç olduğu için, yüzey olduğu için ne yapacağız? Orta noktayı alacağız. Ben tam şu orta noktayı etkeden basınca bakacağım. E buradaki basıncımız ne kadar? E, H bölü iki çarpı D çarpı G basıncı bulduk.
Sonra bunu ne yapacağız? Buranın toplam yüzey alanı olan S bir ile çarparak ne yapacağız? Oraya etkeden basınç kuvvetini bulmuş olacağız. Dolayısıyla bu basınç kuvveti neye bağlıdır? H'a bağlıdır. E, D'ye bağlıdır sıvının yoğunluğuna, G'ye bağlıdır. Bir de yüzey alanına. Ama hangi yüzey? Bana yan yüzeyi sorduğu için oranın yüzey alanına bağlıdır. Yani taban yüzey alanına işim yoktur. H, D, G ve S bir ile bunu bulmuş oluruz. Yatay kesiti üstten görünümü, yani şeklin üstten baktığımızda göre şekildeki A bir kesitine F bir büyüklüğünde kuvvet, A iki kesitine F iki büyüklüğünde kuvvet uygulandığında sistem dengede kalıyor. Bu durumda A bir A iki kesitine F bir F iki kuvvetlerini yaptık, yaptığı basınçlar arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi arkadaşlar üstten baktığımız için şöyle düşün. Bir kabın üstten baktığımız zaman görüntüsü olarak düşünürseniz, yani aslında bizim kabımız nasıl bir kap? Şöyle işte bir kap, şurada bir kesit alanı var. Şimdi sıvı ne yapıyor? Sıvı belli bir yükseklikten bu kabın olduğu yere ne yapıyor? Bir basınç uyguluyor. E sonuçta aynı sıvı buraya da bir basınç uyguluyor. Şimdi dengede olduğu için sistem buradaki basınçla buradaki basınç nedir aslında? Birbirine eşittir. Çünkü aynı yükseklikten sonuçta sıvı bir havuzun kenarı olduğunu düşün. Havuzun kenar kısımları olduğunu düşün. O zaman sıvı yüksekliği bunlar yan yüzey şeklinde olduğu için ne olacaktır? Sıvı yüksekliği iki tarafta da eşit olduğu için her iki tarafta da etkeden basınç ne olacaktır? P bir ile P iki basıncı birbirine eşit olacaktır. Basınçlar eşittir. Ama basınç kuvvetleri kesin A bir kesitine F bir F iki kuvvetleri yaptıkları basınçlar nedir? Basınçlar eşittir. Bize direkt basınçları sormuş. Ama yüzey alanına baktığımız zaman ne olacaktır? E buradaki yüzey alanı daha geniş. İşte A iki A birden büyük olduğu için A iki A birden büyük olduğu için e buraya etkeden F iki kuvveti de nedir? F birden daha büyüktür. Ama basınç olarak nedir? Eşittir. Zaten şöyle düşün. Sen pistona buradan bir kuvvet uygulayacaksın. E senin buradan uyguladığın kuvvetle aslında sıvının oraya uyguladığı basınç kuvveti ne olmak zorunda? Birbirine eşit. Yani sıvı buraya ne kadar basınç kuvveti etki ederse, buradaki sıvı basınç kuvveti neyse, e bizim de oradaki F birimiz o değerle ne olmak zorunda? Aynı. Aynı şekilde sıvı buraya ne kadar basınç kuvveti uyguluyorsa bizim F iki de ona eşit olmalı ki o pistonu ne yapabileyim? Ben dengede tutabileyim. Şimdi pistonlar dengede olacağı için F birin ya buradaki sıvı basınç kuvvetiyle burada sıvı basınç kuvvetleri eşit olacak. E o zaman dolayısıyla bu kuvvetin yapmış olduğu basınçla sonuçta sıvı akışkanlar basıncı aynı ettiği için aslında bu yüzeye iletilen basınçla bu yüzeye iletilen basınç nedir? Aynı basınçtır. Dolayısıyla P bir ile P iki basıncı eşittir. Ama ne olacaktır? İşte o basıncı daha küçük büyük bir yüzey alanıyla çarptığım için A ikide buraya uyguladığı sıvı basınç kuvveti daha büyük olduğu için bunu dengelemek için benim uyguladığım F iki kuvvetine ne olacaktır? Daha fazla olacaktır arkadaşlar. on dördüncü sorumuz. Tabanına S olan K'da bir miktar su vardır. Tamamını buraya döküyoruz. E, taban genişliyor. Taban genişlediği için bir kere sıvı yüksekliği ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla sıvı basıncımız azalacak. Ama sıvı gene burada düzgün, burada gene düzgün. Düzgünse tabana uyguladığı kuvvet burada da ağırlığı kadar, burada da ağırlığı kadar. O zaman L tabana uygulanan su basıncı. E, su basıncı diyor. E, suyun yapmış olduğu basınç ne? E, H D G. E, döktüğüm zaman H ne yapıyor? Döktüğüm zaman H azalıyor. E, H azaldığı için ne olacaktır? Su basıncı azalacaktır. O zaman hangisi K'dakine göre daha küçük olur? Evet, basınç daha küçük olur.
Ama basınç kuvveti düzgün kaplar olduğu için K'da da L'de de o basınç kuvveti içerideki nedir? Sıvının ağırlığı kadardır. Dolayısıyla değişmez. Suyun hacmi, e, aynı suyu döktük. Sonuçta su aynı su olduğu için kütlesi, ağırlığı, hacmi zaten ne yapmadı? Bu da değişmedi. Bu da nedir? Yandakiyle aynıdır. Dolayısıyla K'dakine göre daha küçük olan sadece nedir? Yüksekliği azaldığı için sıvı basıncıdır. Yani yalnız birdir diyeceğiz arkadaşlar. on beşinci ve son sorumuz. Şimdi arkadaşlar aynı yükseklikte, içinde aynı yükseklikte X, Y, Z kapların basınç kuvvetleri eşitmiş. Buna göre sıvıların öz kütlelerini soruyor. Şimdi basınç kuvveti için ben ne yapacağım? Oranın basıncını bulacağım. O bir noktaya bir yüzeye etki eden kuvveti bulacağım. Sonra bütün yüzey alanına çarparak basınç kuvvetini bulacağım. Yani buradaki F bir dediğimiz şey ne olmuş olacak? İşte sıvı yüksekliğini atıyorum tamamına H dersem, e, yüzeyin orta noktasını aldığım için ne olacaktır orada yüksekliğim? H bölü iki çarpı D X çarpı G çarpı işte oranın yüzey alanı olacak. S bir diyeyim. E buradaki basınç kuvveti yine toplam yüksekliğimiz yine H olduğu için orta noktayı aldığım için yine H bölü iki çarpı D Y çarpı G çarpı yüzey alanı S iki desem. E üçüncü de yine H bölü iki çarpı D Z çarpı G çarpı yüzey alanı S üç desem. Bunlar birbirine neymiş? Bunlar birbirine eşitmiş basınç kuvvetleri. Şimdi H bölü ikiler zaten aynı olduğu için gitsin. G'ler yine aynı şekilde gitsin. Ne kaldı? E D X çarpı S bir eşit olmalı D Y çarpı S iki. O da eşit olmalı D Z çarpı S üçe diyebilirim. Şimdi burada açının küçülmesi ne işe yarayacak? Şimdi aynı yüksekliğe sahip H'lar aynı ama bu açı değeri küçüldükçe mesela şuradaki yetmiş derece değil de ben bunu şöyle daha küçük bir açı yaparsam ama sıvı yüksekliği aynı kalmak koşuluyla yani yine sıvı buraya gelecek. Dolayısıyla yüzey alanı ne yapmış oluruz aslında biz? Arttırmış oluruz. Ne kadar dikse de yüzey alanı ne olacaktır? O kadar az olacaktır. Dolayısıyla burada en küçük açı yapan elli derece olduğu için burada ikincinin yüzey alanı en büyüktür. Sonra yetmiş derece olan bir, sonra dik olan ne olacaktır? Üçüncü yüzey alanı en küçük olacaktır. E bunlar basınç kuvvetleri eşitmiş. O zaman bu öz kütlelerle yüzey alanlarının çarpımı eşit olacağından dolayı yüzey alanı en küçük olan S üç olduğu için aynı kuvvet uygulaması için Z'deki sıvının yoğunluğu en büyük olmalı. Yüzey alanı en büyük ikide olduğu için de Y'deki sıvının yoğunluğu öz kütlesi de ne olmak zorunda? En küçük olmak zorunda. X de ne yapacak? X de arada bir değer alacak. Yani Z büyük, X büyük, Y'dir deriz. Evet arkadaşlar, bu sorularımızı burada bitirmiş olduk. Bir sonraki derste Pascal prensibine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.